Evet, hayırlı uğurlu olsun. Nicelerinin açılışını yapabilmek.
Yenişehir Belediyesi'nin erken çocukluk eğitimi ve okul öncesi eğitim modelinde önemli bir yer tutan Yenişehir Belediyesi Ömer Faruk İlbilgen Beceri Temelli Eğitim Merkezi'nin açılışı dolayısıyla bir tören düzenlendi. Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit'in ev sahipliğinde yapılan açılış törenine Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel, milletvekilleri, oda başkanları, meclis üyeleri, il ve ilçe kadın kolları başkanları ve gençlik kolları başkanları, muhtarlarla aileler katıldı. Açılış töreninde konuşan Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, yola çıktıklarında yönetim anlayışlarını hareket, eğitim, hemşerilik, dayanışma, kentleşme ve ekolojiden oluşan 6 temel ilke üzerine kurduklarını anımsattı.
Planımız vardı. Demiştik ki 6 temel ilke üzerine kuracağız Yenişehir'deki yönetim anlayışımızı. Bunların birincisi sanatı, sporu içine alan hareketlilikti. İkincisi eğitim, üçüncüsü hemşehrilik, dayanışma, kentleşme ve ekoloji. Göreve geldiğimiz günden bu yana da bu başlıkların altını doldurmaya çalışıyoruz.
Kurdukları Yenişehir Belediyesi Akademi'de hayata geçirdikleri erken çocukluk eğitimi, Yenişehir Modeli Projesi hakkında bilgi veren Başkan Özyiğit, anne babalara ve yeni evli çiftlere Yenişehir Belediyesi Akademi'deki eğitimlere katılmaları çağrısında bulundu.
Yenişehir Akademi'de vereceğimiz eğitimin müfredatını Marmara Üniversitesi hazırladı. Marmara Üniversitesi'nin okul öncesi eğitim birimi hazırladı ve bu müfredatı 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa basılı evrak haline Yenişehir Belediyesi getirdi. Mazeret yok, zaman ayıracaksınız, kendinize de çocuğunuza da gideceksiniz, eğitim alacaksınız ve çocuğunuzu doğru yetiştireceksiniz. Benim param azdı, param yoktu gibi mazeretleri kabul etmiyoruz. Çünkü burada sizden bir ücret istenmiyor.
BETEM'de çocukların bilim, tasarım, hareket ve müzik atölyelerinde alacakları eğitimlerin hayatlarına yön vereceğini anlatan Başkan Özyiğit, burayı %90 bağışlarla gerçekleştirdiklerini belirterek emeği geçenlere teşekkür etti.
Okulda öğrenen, aile katılımı ile desteklenen çocuklar burada kurduğumuz bilim, tasarım, hareket ve müzik atölyelerinde potansiyellerine kavuşacak. İşte BETEM bu yönüyle çocuklarımızın geleceği için çok büyük bir avantaj sağlayacak.
Başkan Özyiğit, Yenişehir Belediyesi Ömer Faruk İlbilgen Beceri Temelli Eğitim Merkezi yapılırken enerji ve çevre dostu tasarım kriterlerine uygun davranıldığını kaydederek binanın kendi elektriğini üreteceğini vurguladı.
Yeşil ve çevreye uyumlu doğa dostu binalara verilen enerji ve çevre dostu tasarımda liderlik sertifikasına uygun bir bina gerçekleştirdik.
Konuşmaların ardından BETEM'in yapım sürecine katkı sunan ve adı verilen Ömer Faruk İlbilgen'le merkezin yapım ve düzenlenmesinde destek sunan bağışçılara teşekkür plaketi verildi.